Arkadaşlar selam. Bugün çok mutluyum çünkü sınav bitti. Artık kurtuldum. Şimdi telefonumda sınava dair tüm her şeyi sileceğim. Çünkü Allah belasını versin yani o, o derece. Nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum. T Y T oturumu zordu ama sadece bana değil herkese zormuş. Ben en azından bir buçuk saatte altmış soruyu bitirebildim. Herkes kırk soru bitirmişti bir buçuk saatte. Hani konuştuğum insanlar sadece Türkçeyi bir buçuk saatte yapabildik demişti. Ben Türkçe sosyali öyle bitirdim. Matematik kolaydı T Y T ama insafsızlar Türkçeyi ve sosyali zor sorduğu için özellikle Türkçe çok yoğundu. Ee, matematiğe zamanım yetmedi. Ya otuz bir ya otuz üç tane işaretleyebildim. Fen zaten eşit ağırlıkçı olduğum için hiçbir zaman en iyi netlerimi fenden getirmiyorum. Yani fen yapmıyorum. Fen yapmadan da iyi <laughs> yerlere gelebiliyorum. Fen yapmadım bu yüzden. dört tane falan işaretledim. Tek temennim o, o netlerin beni eksiye düşürmemesi. Ee, bunun dışında o öyle olunca, o şekilde geçince benim biraz moralim bozuldu. Tabii sonradan herkesin öyle geçtiğini öğrendim. Ve A Y T'ye girdim. A Y T her şeyiyle süperdi. Şimdi bu salak şeyleri sileceğiz. İlk olarak üç adımda O G M materyal. Ben şu e, üç adımı bize okulda verdiler. on bir tane kitap ve yirmi altı gün kala verdi, verdiler. Bakın bu kitap gerçekten çok güzel. Eğer çözmediyseniz büyük, mutlaka e, çözecek olan, hazırlanan birine tekrar verin ya da tekrar hazırlanacaksanız siz tekrardan çözün. Yani çözün yani gerçekten çok güzeldi. Ama kızdığım nokta şu. Böyle güzel hazırlanmış bir kitapları neden? Neden son yirmi altı gün kala verirsin? Yani ya dönemin ortasında ver ki bence dönemin başında vermen gerek çünkü durumu olmayan var. O kadar kitap parası ödedik. Hani ben kitap parası alıyorsun, mahcup oluyorsun ailene çünkü çok pahalılar. Hani baştan versene, bunu aşırı sinirlenmiştim. Sorular çok güzel ama e, ben yirmi altı gün kaldığı için özellikle edebiyat ve tarih çözecektim ve tarih e, bayağı ilerlemiştim. Tarihçi hiç güzel anlatamıyor. Sadece soruyu okuyor ve cevabı veriyor. Hani mesela paragrafı okuyor. Cevabımız E diyor mesela, bitiyor. Aşırı uyuz olmuştum. Bu yüzden yani M E B lütfen adam gibi hoca seç. Gerçekten boşa emek harcamışsın yani hocalar konusunda. Ay bu brain ne? Bunu kaldırmadım mı? Ben gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada BrainNet var. Bu bir şey araştırıyorsunuz ya mesela bir eser veya bir e, tarih olayı. Yani ben eşit ağırlıkçı olduğum için genellikle internette bunları araştırıyordum. Ve ilk çıkan site bu eski adıyla E-Ödev. E-Ödev'e tık.
beş yüz tane bildirim geldi. Şu an telefon dondu. Yani çok güzel açıyordu eskiden. Ama şu an girdiğin an soruya yaptığı tek şey şu. Daha fa- e, cevabı görebilmek için uygulamayı yükle. Yüklemek zorunda kalmıştım. Yani böyle çok müşteri kaybedersin Brain'le. Kaldırıyorum. Facebook'u da kaldır. Facebook'un ne işi var onu da bilmiyorum. Araya sıkışmış. Şu Akbim O D S. Bunu neden indirmiştim? Bunu e, TÖDER var ya. TÖDER'in üçüncü denemesine olmuştuk Türkiye geneli ve gerçekten çok güzel geçmişti. Netim de çok iyi gelmişti. Zaten basitti de. O, onun ben Türkiye'de kaçıncı olduğumu merak ediyordum ve sürekli bakıyordum. Fakat TÖDER'in sitesi sürekli beni atıyordu. Telefonumdan kaynaklı mıdır bilmiyorum artık. Daha sonra en son girdiğimde de bir Akbim O D S'yi indir oradan bak demişti. İndirmiştim fakat indirdiğim zaman da bu sefer bizim bayiyi kaydetmemişler. Yani bizim kurumumuzu kaydetmemişlerdi, öğrenememiştim. Daha sonra da Özdebirleri kaydetmiştim. Özdebirlerin sadece bakabilmiştim. TÖDER'e bakamadım. Hala TÖDER'de kaçıncı olduğumu çok merak ediyorum. Silelim bunu da. Burada Y K S iki bin yirmi bir yazan bir uygulama var. Tabii ki de iki bin yirmi ikiyi kapsıyor ama bu uygulama fıstık gibi bir uygulamaydı. Gerçekten bu uygulamayı yapan büyük sevap kazanıyor. Burada bütün dersler var. T Y T'de de var. T Y T A Y T sistemi geldiğinden beri olan tüm yılların soruları burada mevcut. Bu gerçekten çok güzel bir uygulamaydı. Ben her zaman böyle açıyordum. Yani son bir hafta özellikle e, edebiyat sorularını çözdüm. Tarih, coğrafya, işte T Y T'nin zorluğuna bakmıştım. Gerçekten çok güzel bir siteydi. E, bunu deneyebilirsiniz yani. Bunu kesinlikle öneririm. Y K S iki bin yirmi bir. Ya bu Google T V nereden geldi? Allah Allah. Kuanda. Allah'ım yarabbim, bu site beni öldürmüştü. Neden? Neden? Benim yapamadığım sorular vardı ve çok fazla vardı. Artık matematikçiler bıkma, bıkmak üzereydi. Yani çok sürekli soru götürüyordum. Ben dedim ki internetten araştırayım. Soruyorum. Yani mesela o Brainly'de sorduğum zaman çok önceleri soruyordum. Cevap vermiyorlardı. Saçma saçma random atıyorlardı. Ben de Kuanda'ya girdim. Sadece bir tane soru sorabildim. Ücretsiz. Paralıydı. Neden silmemişim bilmiyorum. Paralı yani. Paralı olmasa, yani paralı sonuçta. Hocalar çözüyor onu. Gerçek hocalar. Hemen de dönüş yapıyorlar. Oradan hocalar para kazanıyor. Hani parası olan için ideal. <laughs> Bilmiyorum, kunduz gibi. Mürekkep edebiyat. Arkadaşlar bu mürekkep edebiyat aşırı güzeldi. Burada size kısa bilgiler veriyor, tamam mı? Ondan sonra Cimamep kazanım testleri var. Bunun dışında dönem testleri var. Burada e, dönem seçiyorduk buradan. Ben hepsini seçmiştim ve gerçekten kaliteli sorular vardı. Burada hafıza kartları var. Mesela burada eser yazar tür, kahraman eser yazar. Ben özellikle kahraman eser yazar için indirmiştim. Çünkü bu şekilde çalışma yapan doğru düzgün başka hiçbir uygulama yok. Ee, burada bir sürü kart var. Gerçekten çok işe yarıyor. Eğer gerçekten çok işe yarıyor. Ben böyle canım sıkıldıkça yemekte falan yani sürekli oynuyordum. Hem eğlenceli geliyordu.
Bu yazar eser testi, Allah'ım kabus. Arkadaşlar edebiyatı hallettiyseniz yirmi dörtte yirmi dört, hatta üstüne üstlük kendiniz soru yazmaya başladıysanız yapın ama ben seviye birde bile zorlandım çünkü aşırı ayrıntıydı ve hiçbir şey bilemiyordum yani. Sınavda da bu kadar zor sormadılar. Yani ama gerçekten geliştiğinize inanıyorsanız ve güzel çalışmışsanız kesinlikle bunu öneririm. Bu sizi daha da geliştirir ayrıntıları bilmek açısından. Çünkü ÖSYM'nin ne zaman ne yaptığı belli olmuyor. Benim en en sevdiğim de bu. Burada öz-, özetler var. Burada edebiyat dönemleri var ve bölüm bölüm bir, bölüm iki diye ayrılıyor. Bunları çözdüğümde çok eğleniyordum. Ben bayağı eğlendim. Mix. Denemix'i ben zamanında tabii hani şey olur ya, anne al çözeceğim yemin ederim anne. Ha. Ne nah çözdüm işte. Onları çözerim umuduyla. Hani de onların arkasında şey yazıyordu. Denemix'ten cevabını öğren falan. O yüzden indirmiştim ama hiçbir şekilde kullanmadım. Yani kullanamadım. Keşke bazı şeyleri daha erken yapsaydım da bunu kullanma şansım olsaydı. Keşke o denemeleri çözseydim diyorum ama neyse. Çap'ın ben o T Y T on beşte denemesini çözmüştüm. iki bin yirmi bir tayfa bu o zaman çok kaliteli demişti. Ama iki bin yirmi iki için olan bence çok kalitesizdi. Ee, çözen kişi de güzel çözememişti bence. On beşli denemeleri bilmiyorum. Ben pek beğenemedim. Karekök'ün bende geometrisi vardı. Hem de iki bin on sekiz basım. iki bin on sekiz iki bin on dokuz basım. Ama o kadar tatlı ki hocalar gerçekten çok güzel anlatıyorlar. Eğer seviyeniz or-, ya basit orta arası istiyorsanız kesinlikle Karekök'ün geometrisini alın. Beni çok geliştirmişti. Sınavda da bayağı geometri yaptım yani. Şu matematik. Matematik Allah'ım. Bir derecede saçma formüller, yani saçma işlemler buluyordum. Saçma, iğrenç, uzun. Üşendiğim için bu programlardan yapıyordum. Bunun bir de potomatı var. Potomat'tan da yapıyordum. Ama bunun klavye sesi çok güzeldi. Bu matematik yazan üç dört beş Allah Allah'ım geliyorum üç dört beş psikolojimi bozmuştu benim. Gerçekten bu dönem psikolojimin bozulmasına sebep olan yayın. E, bu üç dört beşin ben iki bin yirmi T Y T matematiğini çözmüştüm. Aha demiştim ne kadar basit, güzel, hoştu. Gerçekten kıvamındaydı. Bu sene de iki bin yirmi iki A Y T matematiğini almıştım. Katillik. Gerçekten yani öldüresim geliyordu. Hele o integral soruları ağlaya ağlaya çözecektim. Gerçekten bayağı psikolojimi bozmuştu. Üstüne üstlük kurum son bir ay kala üç dört beşin denemesini yapmıştı. Daha da moralim bozulmuştu. Çünkü iğrenç gelmişti. Yani bir de <laughs> ÖSYM'nin kapak şekli de üç dört beşin kapak şekline benzemiş. Yani bu sene öyle yaptılar. Kabus gibiydi gerçekten arkadaşlar. üç dört beş ı-ı.
Gerçek yani derken yani almanız gerekiyorsa kesinlikle alın. Hani tek bu kaynaktan ilerleseniz bile sizi çok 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 geliştirir. Çünkü gerçekten zor ama kaliteli bir zorluktu. Arı video çözüm. Paragrafı vardı. Paragrafı bundan önce limit, kronometre, hız bitirmiştim. Saçma saçma yayınlar bitirmiştim. Bir de denemelerden gitmiştim. Ama içinde de en en kalitelisi bence Arı Yayınları. Dizaynı da çok tatlı. Ben hoşuma gitmişti benim. İncelemiştim. Problemi, problemin ritmi de güzeldi ama paragrafın ritmini bizzat çözdüm. Güzeldi yani. Cepte ben bizim kurs A C E'in kitaplarını bize vermişti. Her kitabını, her dersin. Ben geometrisini çözebilmiştim. Ay konuşamıyorum. Çözebilmiştim sadece. Geometrisine zaman ayırmıştım. Geometrimi geliştirmeye çalışıyordum. Geometrisi gerçekten çok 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 güzel. Hocası çok tatlı. Kesinlikle bunlar içinde birini değerlendirecek olsam A C E, A C E'in geometri hocası olur. O kadar iyi anlatıyordu ki. Çok samimiydi, çok iyi anlatıyordu. Zaten kitabın soru tipleri çok güzeldi. Hani orta seviye, orta ve ortanın bir tık üstüne istiyorsanız kesinlikle A C E derim. Ay kafa dengi ölüm ya. Bende Kafa Dengi'nin iki kitabı vardı. Birisi A Y T Geometri, bir de A Y T Matematik. Yani gerçekten hayattan soğumama sebep olan bir kitaptı. Bakın kitap çok basit, tamam mı? İkisi de çok basit. Yani basit seviyeden başlamak istiyorsanız kesinlikle Kafa Dengi alabilirsiniz. Özellikle A Y T Matematik. A Y T Matematik hocası gerçekten güzel anlatıyordu. Yani güzeldi yani. Soru tipleri de güzeldi, basitti. Ama geometrisini almanızı tavsiye etmem. Geometri hocası hem gıcık. Sesi gelmiyor. Yani son ses açın, tamam mı? Kulağınıza dayayın o telefonun hoparlör yerine, sesi gelmiyor. Ayrıca sadece cevabı verip geçtiği sorular da var ve ben sinir krizi geçiriyordum. Tamam mı? Çünkü e, her kitapta olur, tamam mı? Sorun yanlış yap, yani cevap anahtarı yanlış vermiş. Ya da soru yanlış yazılmış. E, gidip öğrenmek istiyorsun, hoca da yanlış yapıyor. Beni deli ediyordu yani. Ben bu yüzden A Y T'nin kafa dengi hani basit seviye ya da güzel soruları olsa bile sırf hocasına inat almazdım yani. Ama A Y T matematik güzeldi. Ay kabus limit. Limit'in ben arkadaşlar kronometre paragrafını bitirmiştim. Güzeldi. Bir şey kattım bilmiyorum ama geometrisini de bitirdim. Geometri efsaneydi. Beni bayağı geliştirdi. Geometrim sıfırdı ve sıfırken hani şöyle diyeyim ben size, birkaç testi vardı. Mesela on test diyelim. Analitik yirmi mesela, yirmi test. Ben o yirmi testten hiç bir tane birinci testi veya ikinci testi full çekerdim. Geri kalan hepsini izlerdim. Bakın abartmıyorum böyle. Sabah beşte dörtte, hatta ben ilk başlarda dörtte kalkıyordum. Sabah dörtte kalkardım. yediye kadar geometri izle. Akşam gel yine geometri izle.
Gerçekten izlerdim. Hiç yapamazdım ama efsane kaliteliydi, güzeldi. İçinde saçma derece zorlar var mıydı? Vardı ama bu genelinin güzel olduğunu değiştirmez bence. Çünkü saçma zor olan dediğim müfredatlar kaldırılmış kurallar olan sorular da vardı. Neyse anlatamıyorum. <laughs> Bunu da kaldıralım. Arkadaşlar bu Potomat dediğim o mat uygulamasının aynısı, siliyorum yani. Burada E B A Akademik Destek var. E B A Akademik Desteği ben şu yüzden indirmiştim. Geçen sene tarihi on birinci sınıftan. Hocamız sürekli buradan ödev veriyordu ve bayağı verimliydi. Yani Osmanlı'nın gerileme miydi? Hangisi konu vardı? Duraklama, gerileme ve dağılma dönemlerini sanırsam işlemiştik on birde. Ve gerçekten öğrenmiştim. Çok verimliydi E B A Akademik Destek. Gerçekten çok verimli. Kesinlikle bunu kullanın. Benim bunu bu sene indirmemin sebebi son zamanlarda indirdim. Çıkmış edebiyat sorularını çözmek için. Hatta o diğer gösterdiğim uygulamaları da bundan sonra indirdim. Fakat E B A Akademik Destek'te ben edebiyat diye bir ders bulamadım. Bana çok garip geliyor. Hala neden edebiyatı koymamışlar? Ya da ben bulamadım, bilmiyorum. V I P Mobil Kütüphane bizim aynı şekilde kurs, ders anlatım olarak V I P'in konu anlatımlarını kullanıyordu. Bunun burada P D F'i var. Ben internetten şifre buldum, girdim. Ee, yapamadığım soruların açıklamalarını buradan okuyordum. V I P'in bence konu anlatım kitapları çok güzeldi. Bilmiyorum, ben hoşum, benim hoşuma gidiyordu. Arka testleri de hoşuma gidiyordu. Ara sıra çıkmış soru veriyorlardı. O çıkmış soruları çözmek çok işime yaradı mesela. Şöyle senin adı, adı işlemleri dursun. Henüz, henüz onun işim bitmedi. E D siz denemelerin cevaplarının gözüktüğü yer, denemelerde kaçıncı olduğunun cevap anahtarının gözüktüğü bir uygulama. Henüz kursun bittiğine inanıyor gibi değilim. Sınavı atlatmış olsak da hiç kurs bitmemiş gibi. Bu yüzden bu kalsın. Burada da kitap seç var. Son olarak bunu sileceğim. Kitap seç. Hayatımda gördüğüm en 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 kaliteli alışveriş sitesi. Yani kitap alışverişi sitesi. Arkadaşlar mesela bu bazı büyük şeyler var. Alışveriş siteleri. Direkt kitap üzerine değil de bayileşmiş hani büyük siteler var. Adını vermeyeceğim. <laughs> Bilmiyorum neden vermiyorum. İşte onlardan almak istemedim. Çünkü direkt kitap üzerine kurulu siteler değil. Başka kitap siteleri vardı. Onların yorumlarını okuduğumda, çünkü ben çok titiz davranıyorum bu konularda. Yorumunu okuduğumda çok geç kalıyor, işte yalan dolandırıcı falan diyorlardı. Ben çok korkmuştum. Bu kitap seçe girdim, sipariş ettim ve o kadar güzeldi ki siz e, sipariş ettiğinizde sizi arayıp ona istiyorlar. Herhangi bir sorunda yorumlardan okuduğuma göre yorumlar e, sorunları çözüyorlarmış.
Paketlemesi efsane. Zamanında, tam zamanında geliyor. Zaten size orada süreyi veriyor. İşte örnek veriyorum beş Mayıs'la on beş Mayıs arasında gelecek diyor ve gerçekten o tarihler arasında geliyor. Ben kaç kere kitap sipariş ettim ve hiçbir zaman geciktiğini ya da yani bu şey de olabilir, erken ya da daha erken geldiğini görmedim. Yani tam vaktinde getiriyorlar. Hiçbir şekilde eksik geldiğini de görmedim. Ucuz da. Yani eğer kitap alışverişi yapmak istiyorsanız kesinlikle Kitap Seç'i tavsiye ederim. Bu kadar da arkadaşlar. Mal gibi videoydu. Bay bay.